Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 3 Mayıs Cuma günü gelecek olan ürünler bizim BİM Market'e erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım 3 Mayıs Cuma günü ne gibi ürünler geliyor hep beraber görelim.
Bakın hemen burada ise katlanır kamp sandalyesi var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bu da gerçekten güzel bir sandalyeymiş. Fiyatı ise 229 lira. Bakın şöyle bir ürün. 229 liralık bir fiyatı var. Bakın şöyle etiketi. Hemen burada ise bakın katlanır ayaklı desenli masa var. Bu da bakın şöyle bir ürün. Bu da gerçekten güzel de bir ürünmüş. Fiyatı ise 399 lira. Şu şekilde. Ve hemen burada ise bakın çok güzel böyle Kumtel markasının ankastresi var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde. Şöyle bakın. Şu şekilde bir fırını, ocağı, davlumbazı var. Fiyatı ise 6299 lira arkadaşlar. 6300 liralık bir fiyatı var. Gayet güzel de bir ürün. Şu şekilde de göstereyim sizlere hemen. Bakın şöyle. 4 adet böyle gazlı gözü var. Bu şekilde. Böyle çakmak kısmında da böyle emniyeti var tabii ki. Çocuk emniyetli bir ürün. Ve hemen burada ise bakın şöyle çok güzel böyle bir fırını var. Hemen fırını da göstereyim sizlere. Şurada bu şekilde. Bu böyle turbo fırınlı gayet güzel bir ürün. Şurada zaten ayarları var. Saat ayarı, ısı ayarı, bir de altı üstü pişirme ayarlarından var. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim. Burada da böyle bir davlumbazı var arkadaşlar şöyle. Dediğim gibi fiyatı ise 6299 lira. Arkadaşlar bakın hemen burada ise bakın şöyle benekli kaselerden var kapaklı. Bunlar da 27 lira 50 kuruş. Şöyle 750 milimlik şu şekilde gayet güzel. Fiyatı 27 lira 50 kuruş. Hemen böyle burada ise şöyle 3 bölmeli saklama kabı var. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş bu da. Gayet güzel ürünler. Şöyle. Hemen şöyle bir kapağı açabilirsem sizlere de yakından göstermek istiyorum. Bakın şöyle bölmeli bir ürün. Güzel de bir ürün. 42 lira 50 kuruş bunun da fiyatı. Hemen burada ise şöyle saklama kapları var. Şöyle saklama kutusu olarak geçiyor bunlar bu şekilde. Bunlar gerçekten çok çok güzellermiş. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle ürünler.
Şöyle. Kapağı böyle kolay açılıyor. Çok güzel renkleri var. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlar. Şöyle. Bakın hemen burada ise şöyle Hobby Life markasının şu şekilde tek fiyat plastik ürünleri var. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir kare balya var, süzgeç var şu şekilde. Çok güzel ürün seçenekleri var. Bakın böyle pembe renginden var. Şöyle yuvarlak olanları var. Bunlar böyle 2 litrelik gayet güzeller. Ne alırsanız 16 lira arkadaşlar. 3 bölmeli böyle saklama kapları var. Şöyle. Bir de şöyle kare saklama kapları var. Şöyle farklı farklı saklama kabı çeşitleri. Şu şekilde. Bakın böyle. Yağ süzgeci şu şekilde saklama kapları. Bakın bir de şöyle olanı var. Dolu dolu çok güzel ürünler var. Nofros kapı var. Şöyle 1.1 litre bu da. İkili olanlar var. Şöyle bakın. Şöyle bakın şöyle. Bunlar da var. Böyle çerezlikler bunlar. Çok güzel ürün çeşitleri var. Bilginiz olsun. Şöyle bakın. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle desenli saklama kaplarından var. Şöyle bakın. Çok güzel desenleri de var. Bunların da fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Tabii ki böyle kapaklı ürünlerden. Şöyle bir kapakları da var. Hemen göstereyim. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlardan. Şöyle. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle kaşıklıklardan var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere bunları da. Bakın şöyle kaşıklıklar. Fiyatları kepçe adlı olarak geçiyor. Bakın böyle beyaz rengi, bir de şöyle gri rengi var arkadaşlar. Çok güzeller bunlar da. Bunların da fiyatları ise 12 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise balya seti var. Üçlü bir şekilde şöyle göstereyim sizlere bakın. Şöyle bir pembe rengi. Bir de şöyle olanı var. Fiyatları ise 44 lira 50 kuruş. Bunlar üçlü bir şekilde gayet güzel ürünler. Ve hemen burada kapaklı leğenlerden var. İçinde her şeyi yapabilirsiniz. Böyle hamur, farklı farklı amaçlarda da kullanabilirsiniz. Farklı rengi de var tabii ki. Hemen bakalım. Farklı rengine de bakın. Şöyle bir renk seçeneği var. Şöyle bakın göstereyim hemen. Şöyle bir kapağını da kapatıp sizlere yakından göstermek istiyorum bunu da. Çok güzelmiş bunlar. Baya derin ve büyük bir ürün arkadaşlar şöyle. Bakın. Bu şekilde. Fiyatları 69 lira. Arkadaşlar bakın şöyle bir de bulaşıklıklardan var. Bunlar da gayet güzel görünüyor. Bakın şöyle bu gri rengi. Şu atlıyla beraber. Şu şekilde. Bir de şöyle beyaz rengi var arkadaşlar. Gayet güzel ürünler bunlar da. Şu şekilde.
Fiyatları ise 59 lira. Bakın hemen burada ise şöyle badyalar var. Yeşili, farklı farklı renkleri var. Bakın şöyle mavisi, çok güzel badya çeşitleri. Bunlar 6 litrelik 32 lira 50 kuruş. Bakın şöyle ürünler. Çok güzel badya çeşitleri. Ve hemen burada ise çizgi gravürlü şekilde bardak seti var. Şöyle bunlar da dörtlü bir şekilde, fiyatları ise hemen söyleyeyim 49 lira. Gayet güzel ürün çeşitleri. Hemen burada ise bakın Vipahmet'in şöyle vakumlu erzak kapları var. Hemen göstereyim. Fiyatları ise 99 lira olarak geçiyor. Şöyle ürünler. Burada ise yine çizgi gravürlü kaselerden var. Bakın şöyle. Fiyatları ise 15 lira arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel ürünler. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Çok güzel ürün seçenekleri var. Hemen burada ise bakın şöyle patates ve soğan kabı var. Hemen şöyle bir göstereyim. Bu da gayet güzel. Bu da bakalım kaç litrelikmiş? 12 olarak geçiyor. 12 litre arkadaşlar bu da. Şöyle bir ürün. Bakın böyle. Çok güzel. 119 lira. Hemen burada ise bakın şöyle kum saati, turşuluk ve zeytinliklerden var. Bunlar da bu şekilde. Bir de şöyle turşuluk olanı. Fiyatları ise 29 lira bunlar da arkadaşlar. Ve hemen şurada ise gıda saklama poşetleri var. Bakın bunlar da böyle 12 adet var içerisinde. Fiyatı ise 65 lira. Şu şekilde böyle çok güzel dolu dolu ürün çeşitleri var. Ve şöyle bakın desenli bardaklardan var. Hemen göstereyim şöyle. Çok güzel desenli bardaklar. Farklı farklı desenleri. Şöyle olanı. Bir de şu şekilde olanları var. Fiyatları ise desenli bardaklar 12 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunlar da 500 milimlik ürünler. Arkadaşlar bakın hemen böyle çizgi gravürlü salata servis setlerinden var. Şöyle hemen göstereyim. Bakın. Bunlar gerçekten çok güzeller. Farklı farklı renkleri. Şöyle bakın hemen bir diğer rengi de bakın şöyle.
Gücümüz düştü falan kapatıyoruz ya.
Şu şekilde böyle. Dediğim gibi farklı farklı çok güzel renk seçenekleri var. Şöyle.
En az 10 tır 20 tır alıyor. Bir tanesi yer, bir tane yer bir tır alıyor burada, değil mi? Bir yer burada bir tır alıyor adam.
Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş arkadaşlar.
Bir paket alıyor. İki paket alıyor.
Arkadaşlar şöyle dekoratif kaşık seti var. Şöyle hemen göstereyim. Bakın bunlar da bu şekilde. Şöyle kaşık setleri. Şöyle dörtlü bir şekilde. Bunların da fiyatları ise 14 lira 50 kuruş.
Hemen burada ise melamin desenli ekmekliklerden var. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzeller. Farklı olanlar var mı diye bakıyorum. Yok, sadece şöyle olanı varmış. Fiyatı ise 42 lira 50 kuruş arkadaşlar. Ölçüsü ise 29'a 20 olarak geçiyor. Gayet güzel de bir ürün. Hemen burada ise Stormex saklama kapları var. Hobby Life markasının. Bakın şöyle farklı farklı kapak renkleri var. Bunlar da gayet güzeller. Şöyle de göstereyim bakın. Böyle. Stormex saklama kapları. 22 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlar. Bunlar da 1,5 litrelik bu şekilde. Hemen bakın burada ise şöyle desenli ketçap mayonez şişesi var arkadaşlar. Şöyle bakın. Gayet güzel ürünler bunlar da şöyle. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu şekilde. 17 lira 50 kuruş. Bunlar da bakalım 660 cc büyüklükte. Arkadaşlar bakın hemen şöyle Relax markasının bu şekilde termosu da var. Şöyle hemen bir gösterebilirsem sizlere. Bakın. Bu da böyle 2 litrelik bir ürün. İçi de böyle çelik, dışı da çelik tabii ki. Gayet de güzel de bir ürün. Bakın şöyle. Bu şekilde bir ürün. Bunun fiyatı şu an yok arkadaşlar, göremedim. Şöyle. Arkadaşlar bunun fiyatı ise 399 lira. Bakın çok güzel bir ürün. 2 litrelik Relax markasının şöyle bir termosu. Burada ise bakın şöyle melamin kayık tabaklardan var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da çok çok güzellermiş. Şöyle hemen bir diğerini de göstereyim. Şöyle. Fiyatları ise 55 lira arkadaşlar. Bu şekilde. Gayet güzel tabak çeşitleri. Bunlar böyle melamin oval tabaklar arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bakın hemen burada ise organizer raflardan var. Şu şekilde göstereyim. Bakın farklı farklı renkleri var. Şöyle bir organizer raflar. Fiyatları hemen söyleyeyim sizlere. 23 lira 50 kuruş bunlarda. Şöyle grisi, beyazı. Dedik farklı farklı renkleri. Bakın bir de şöyle bir pembesi var arkadaşlar. 3 farklı rengi var. Bilginiz olsun. Şöyle hemen üçünü de göstereyim. 23 lira 50 kuruş bunlar. Bakın şöyle tek fiyat bıçaklar var. Şöyle mutfak bıçağı olarak geçiyor bunlar. 39 liralık bir fiyatı var. Bunların bakın böyle farklı farklı renkleri. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın. Şöyle bir de kırmızı rengi, krem rengi, yeşil rengi, farklı farklı renkleri var. Bakın şöyle hemen de göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Naturalan markasının bambu sunum ürünleri var. Şöyle hemen göstereyim. Bunlar gayet güzel ürünler. Şu şekilde bakın. Fiyatları ise 75 lira arkadaşlar. Bakın şöyle farklı olanı da var. 75 liralık bir fiyatı var bunların. Çok güzel gerçekten. Hemen şurada bakalım. Bir de şöyle yuvarlak olanı var. Dediğim gibi tane fiyatı 75 lira. Böyle bambu ürünleri.
Bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bu böyle camlı tahta. Böyle üstünde camı var. Gerçekten çok çok güzel bir ürün. Böyle ahşap camlı. Fiyatı ise 99 lira arkadaşlar. Şöyle gayet güzel de görünüyor. 99 liralık bir fiyatı var bu şekilde. Ve hemen bir diğer çeşidine de bakalım. Bakın burada ise şöyle gösterebilirsem bir de şöyle olanı var. Bunun da fiyatı ise yine 99 lira arkadaşlar. Bu da çok güzel bir ürün. Şu şekilde. Hemen burada ise şöyle kulplu badya seti var.
Aşağı bırak. Burada bunlar toplayın.
47 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunlar da bakın böyle üçlü bir şekilde. Çok güzeller şöyle. Desenleri var. Gayet güzel. Fiyatları dediğim gibi 47 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlar da.
Yapılacak işte.
Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle baskılı su kovası var. Bu 9 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın gayet güzel bir ürün. 37 lira 50 kuruş bunun fiyatı. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Lav'ın şöyle dondurmalıklarından var. Bunlar da gayet güzeller. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatları ise 23 lira 50 kuruş. Şöyle ürünler. Çok tatlı, çok güzel duruyor. Gerçekten 23 lira 50 kuruş bu da. Okyanus Home markasının şöyle poşet klipsleri var. Böyle dolu dolu çok güzel farklı farklı renklerde poşet klipsleri. Şöyle bakın. Dediğim gibi çok güzel renk seçenekleri var. Turuncusu, şöyle yeşili, pembesi. Dediğim gibi çok güzel dolu dolu renk seçenekleri var. Bunların da bakın bu şekilde. Fiyatları 21 lira 50 kuruş. 6 adet var içerisinde. 3 adet küçük, 3 adet de büyük. Arkadaşlar bakın şöyle Kumtel'in elektrikli ocağı var. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı ise 499 lira. Şu şekilde bir ürün. Lav markasının şöyle defne kapaklı saklama kapları var arkadaşlar. Şöyle bunu hemen göstereyim. Böyle dikdörtgen olan. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Bu böyle 375 cc büyüklükte. Pembe kapaklısı, yeşil kapaklısı. Bir de şöyle kare olanı var. 315 cc büyüklükte. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş bu da. Şöyle bakın. Yeşil kapaklısı da var. Şöyle bakın yine Chef's markasının şöyle tenceresi var. Bu da böyle bir karnıyarık tenceresi. Bu 26 santim çapında bir karnıyarık tenceresi. Şöyle de göstereyim bakın. Bunun da fiyatı ise 319 lira. Bu da gayet güzel de bir ürün. Bakın şöyle.
Chef Pro markasının bakın şöyle tencereleri var. Tek fiyat çelik ürünler. 229 lira arkadaşlar bunlar da bakın şöyle. Gayet güzeller. Fiyatları 229 lira. Bakın bu böyle 14 santimlik mini tencere olarak geçiyor. Gayet güzel. Cam kapaklı ürünler. Bakın şöyle açık olanı da var. Göstereyim sizlere. Hemen şu şöyle bir göstereyim sizlere bunu da. Çok güzel bir ürün. Ragle markasının ölçü bardakları. Şöyle göstereyim hemen. Bakın bunlar da çok güzel böyle ölçülü bardaklar. Fiyatları ise 21 lira 50 kuruş. Bakın böyle cupcake'li çok güzel. Böyle pastalı. Çok güzel desen seçenekleri var. Hemen şunu da göstereyim bakın. Şöyle bir de bardağı var. Bunların da fiyatları ise 21 lira 50 kuruş arkadaşlar. Yine şöyle Paşabahçe'nin bakın şöyle tereyağlığından var arkadaşlar. Hemen şöyle bunu da göstereyim. Bu da gerçekten çok güzel bir ürün. Bakın böyle Paşabahçe'nin bir ürünü. Böyle iki bölmeli tereyağlık olarak da geçiyor. Şu şekilde bakın. Şöyle hemen göstereyim. Bunun da fiyatı ise 59 lira arkadaşlar. Arkadaşlar burada ise şöyle Paşabahçe'nin Tokyo serisinden bakın şöyle bir göstereyim sizlere. İkili böyle tabaklar var, kaseler. Kase olarak geçiyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın. Çok güzel ürünler var. Ürün seçenekleri. Şöyle bunlar ikili bir şekilde tabii ki. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bunlarda. Şöyle. Yine Lav markasının şöyle Tokyo su bardağı var arkadaşlar. Bunlar da böyle uzun su bardaklarından. Şöyle de göstereyim. Fiyatları ise 69 lira bunlar da. Yine üçlü bir şekilde tabii ki. Chef markasının bakın şöyle bir kızartma tenceresi var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle. Bunun da fiyatı ise 229 lira arkadaşlar. Bakın içerisinde kızartma teli de var. Bu da ne kadarmış? Bakın 22 santim olarak geçiyor. Fiyatı da 229 lira. Lav markasının şöyle kilitli saklama kapları var. Bakın hemen şöyle 1150 cc büyüklükte şu. Fiyatı ise 69 lira 50 kuruş. Şu şekilde bakın. Böyle kilitli saklama kapları. Bir de şöyle olanı var. Bu da 375 cc büyüklükte. Bunun da fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Şöyle. Hemen burada ise yine dikdörtgen olanı var. Bu da 1200 cc büyüklükte. Bunun da fiyatı ise 89 lira. Şöyle. Çok güzeller bunlar. Güral Porselen'in şöyle pasta tabaklarından var arkadaşlar. Böyle çok güzel pasta tabağı var. Böyle iki adet var içerisinde. Şöyle de bir göstereyim sizlere. Bakın. Gayet güzel de bir tabakmış bu. Bakın şöyle. Çok güzel.
Bu böyle Güral porselenin fiyatı ise 119 lira. İkili bir şekilde tabii ki, bilginiz olsun. Benante markasının şöyle bir çerezlik seti var arkadaşlar. Bakın. Göstereyim hemen. Çok güzel böyle 6 adet küçük böyle kasesi, bir adet de böyle büyük kasesi var arkadaşlar. Şöyle hemen bir bakalım şu şekilde. Bakın 6 adet şu şekilde böyle küçük kasesi var. Fiyatı ise 179 lira. Paşabahçe'nin şöyle Diamond serisinden kahve yanı su bardaklarından var. Bunlar dörtlü bir şekilde şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzeller bunlar. Dörtlü bir şekilde 119 lira arkadaşlar bunlar da.
25'e zor bulursun.
Chefs Pro markasının bakın şöyle 22 santimlik şöyle bir karnıyarık tenceresi var. Bakın böyle cam kapaklı. Gayet güzel granit efektli olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 249 lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Hemen burada ise şöyle Tefal markasının şöyle bir tavası var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise 349 lira. Şu şekilde bu da 24 santimlik bir tava. 349 liralık bir fiyatı var. Bunun da bu şekilde gayet güzel bir ürün. Bakın şöyle Paşabahçe'nin böyle kapaklı şöyle saklama kaplarından var. Şöyle göstereyim sizlere bakın. Şöyle farklı farklı renklerde. Böyle bir ananaslısı. Hemen bir diğerine de bakalım. Şöyle bir çileklisi var arkadaşlar. Ve hemen başka çeşidi var mı diye bakıyorum hemen. Böyle bir karpuzlusu da varmış. Bunların da fiyatları ise 27 lira 50 kuruş arkadaşlar. Çok çok güzellermiş. Bakın şöyle de göstereyim. Bakın çok güzeller. Güzel böyle desenleri var. 27 lira 50 kuruş tanesi. Hemen burada ise bakın Bonera'nın şu şekilde tenceresi var. 22 santim olarak geçiyor. Şu şekilde emaye tencere. Hemen şunu da ben sizler için açıp yakından da göstermek istiyorum. Gayet de güzel böyle bir tencere. Fiyatı ise ne kadardı? 350 liraydı arkadaşlar bunun da fiyatı. Hemen çıkartıp yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde bir ürün. Gayet derin bir ürün. 22 santimlik bir ürün arkadaşlar. Şöyle bir kapağını da göstereyim sizlere. Şu şekilde çok güzel bir ürünmüş bu da. Şu şekilde bakın. Fiyatı dediğim gibi 350 lira arkadaşlar. Glass in Love markasının şöyle cam gravürlü kaselerinden var. Şöyle bunlar da arkadaşlar. Bakın. Bunların da fiyatları ise 18 lira 50 kuruş böyle. Şes markasının şöyle sütlüklerinden var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem. Bakın böyle gri rengi. Bir de şöyle kahverengi var. Böyle bakırımsı bir rengi. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim ben sizlere de. Bakın şöyle. Bunlar 14 santim oluyor. Şu şekilde Şes markasının sütlükleri gayet de güzel ürünler. Fiyatları 119 lira arkadaşlar şöyle.
Love markasının Tokyo serisinden meşrubat bardakları. Bakın şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzeller. Fiyatları ise 79 lira. Tabii ki üçlü bir şekilde 79 liralık bir fiyatı var. Bunların da şu şekilde gayet güzel ürünler. Şöyle Kütahya porseleninin şöyle tekli porselen tabaklarından var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın çok da güzeller bunlar. Böyle çukur yemek tabağı var. Şöyle farklı farklı olanlar var. Bakın şöyle bir de pasta tabağı var. Bunların da fiyatları ise 37 lira 50 kuruş. Tane fiyatı tabii ki 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bakın kendinden kabartmalı. Glasinlan markasının cam espresso fincanı var. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Bunlar gayet güzel böyle. Çok da güzel böyle Türk kahvesi de koyabilirsiniz buna. Çok da güzel şık duruyor. Fiyatı ise 79 lira arkadaşlar. Böyle altılı bir şekilde fiyatı 79 lira. Lüks Plastik markasının cam baharatlıklarından var. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle iki farklı rengi var tabii ki. Bir de şöyle beyaz rengi. Bunlar da fiyatları ise 19 lira 50 kuruş arkadaşlar. Luminarc markasının şöyle 500 cc büyüklükte şöyle bir kavanozu var arkadaşlar. Bakın böyle kapağı vakumlu. Bu şekilde gayet güzel bir ürün. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş bu da. Yine Lav'ın şöyle bakın böyle üçlü bir şekilde espresso bardaklarından var. Fiyatları ise 44 lira 50 kuruş bu da. Gayet güzel böyle bardaklar bu şekilde. Roma serisinden espresso bardağı 44 lira 50 kuruş. Şöyle Lav'ın servis tabağı var. Hemen bakın şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzel ürünlerden. Bunların da fiyatları ise 22 lira 50 kuruş. Yine Benante markasının şöyle porselen gold rimli fincan seti var. Hemen şöyle bir göstereyim ben sizlere bunu da. Bakın şöyle bir fincan seti. Bu da gerçekten çok çok güzel bir fincan setiymiş. Şöyle de bu şekilde bakın. Bunun da fiyatı ise 175 lira arkadaşlar. Pardon, bunun fiyatı 599 lira. Şöyle. Gayet güzel de bir ürün. Şöyle hemen tabakları da şurada, tabii ki tabaklarını şöyle bir göstereyim sadece. Bunlar böyle ambalajlı olduğu için gösteremiyorum. Çok güzelmiş bunlar. Bakın şu şekilde hemen yakından da göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın şöyle Benante markasının kahvaltı seti 9 parçadan oluşuyor. Şu şekilde sizlere böyle bir tanesini göstereyim. Böyle desenini görün diye. Bakın şöyle çok güzel böyle bir desenli. Fiyatı ise 399 lira bu böyle. Bu şekilde de göstereyim. Bakın böyle bir dikdörtgen tabağı var. 2 adet de böyle küçük dikdörtgen tabağı, bir de böyle 6 adet şöyle kare tabağı var. Bunlar da böyle servis tabağı olarak geçiyor. Pasta tabağı fiyatı ise 399 lira.
Arkadaşlar sizler için erken çekim yaptım. Gelecek olan ürünlerin bir kısmını gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.